İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Bizle resmen dalga geçtiler.
İddiaymış. Hata bende. Emre niye karşıma alıp konuştum ki? Onun sözüne güvenilir mi?
Kalkmış Korhan'la aranızda ne var diye bir de hesap soruyor. Sanki beyefendiye aşktan bahsedebiliyoruz da. Aylardır iki adım ilerleyemedik. Varsa yoksa şarkıları.
Barış işte ne olacak ki? Kendine hayran, bencil. O adam kimseyi sevemez ki. Böyle bir şey çıkacağı belliydi zaten.
Belli miydi? Tangoları yaparken, yemeklere çıkarken hiç böyle değildi ama.
Sen karışma Yasemin. Senin derdin yok tabii. Senin gümbür gümbür korkutun var.
Birincisi, o benim korkutum değil. İkincisi, o artık gümbür gümbür değil. Üçüncüsü de hiç boşuna sızlanmayın çünkü hak ettiniz. Dördüncüsü de...
Tamam tamam yeter.
Ya biz bu kadar kalpsiz olduklarını nereden bilelim?
Çok doğru söyledin Cemre. Şu an Barış'ın karşısına geçip kalpsizsin diye bağırmak istiyorum.
Ver bakayım şunu bana.
Ne yapıyorsun Yasemin ya?
Yasemin ne yazıyorsun sen?
Şarkımızı kendimiz yazalım demedik mi?
Evet.
Tamam, ben de öyle yapıyorum işte.
Okusana.
Senin iyi bir kalbin olduğuna inandım, bekledim sabırla. Ama kabul, yanıldım, sen yalandın.
Ver bakayım. Ne kadar uğraştıysam olmadı. Aşk sana bir türlü yakışmadı.
Ver bana. Kimsin? Kimsin? Kalpsizsin.
Wow. Sözüne hiç güvenilmez. Sana aşktan bahsedilmez.
Heh. Kalp. Sizsin. Hah.
Kimseyi görmezsin.
Yüzüne gülmezsin, kendine hayransın.
Bencilsin, sevemezsin. Ha.
Aynalara bir bak, senden güzel mi var? Sevmeyi bilmezsin, susar dinlemezsin, kendine hayransın, bencilsin, sevemezsin. Aynalara bir bak, senden güzel mi var?
Senin iyi bir kalbin olduğuna inandım, bekledim sabırla ama kabul, yanıldım, sen yalandın. Ne kadar uğraştıysam olmadı, aşk sana bir türlü yakışmadı. Kimsin, kimsin, kalpsizsin, kalpsizsin.
Sözüne gelir, güvenilmez, sana aşktan bahsedilmez. Kalpsizsin, kimseyi görmezsin, yüzüne gülmezsin, kendine hayransın, bencilsin, sevemezsin. Aynalara bir bak, senden güzel mi var? Sevmeyi bilmezsin, susar dinlemezsin, kendine hayransın, bencilsin, sevemezsin. Aynalara bir bak, senden güzel mi var? Kalbin taş mı oldu yoksa, senin için sevmek de zorsa, yalnız kal akıllan artık, bak dünya dönüyor. Kalbin taş mı oldu yoksa, senin için sevmek de zorsa, yalnız kal akıllan artık, bak dünya dönüyor. Kimseyi görmezsin, yüzüne gülmezsin, kendine hayransın, bencilsin, sevemezsin. Aynalara bir bak, senden güzel mi var?